Görüşmelere başladım kanka.
Bombayı kur ve patlat.
Ben açığa gittim abi.
Hadi bakayım.
Dediğim.
Bir oyunun sesini kapattım geldim abi.
seksenim kaldı alttan.
Ee, sol.
Açık yok. Açık var bir tane.
Otoparka bir bomba geldi. Bir smoke geldi yakına.
O açık bende.
Alt tutuyorum kanka.
Öldü bir.
Bravo.
Helal oğlum. Otoparkta şey de olabilir kanka.
Şeyde, Abi.
Aynen. Yok yok. Ee, transit. Ölü.
Otopark boş.
Açıkta oyuncu.
Tamam, kesiyorum.
Ee, açığa cross koyun, onların base'i crossluyum ben kanka.
Tamam, ben onların base, bizim base'i kesiyorum.
Transit'e girdim.
Bizim base geldi bir. Aa geldi bir tane daha.
Ee, Eren kurayım mı kanka?
Kur kanka, onların base kapalı.
Onların base'i smoke, smokladım, kuruyorum.
Açık.
Bomba kuruldu.
Pushladım onların base'e doğru.
Güzel.
Sağ sağında.
İki, iki tane var.
Açık var, iki açık.
Ben bakıyorum bir. Bakıyorum bakıyorum. Silahını görüyorum herhalde birinin.
Hakan orayı kes Hakan, açık kes kanka. O tarafta iki var.
Açık. Sol açık. sol.
Açık bizim tarafa doğru geçti. Kendi base'inden beni pushluyor.
Ana biri sana geldi.
Duydum, açık sağdan geldi.
Açık öyle bir. Açık diyorum kendi. Onların base öyle açık girdi.
Girdi, girdi, vuramadım.
Helal.
Bizim base geldi. Extreme bizim base L'de.
Helal Eren, bravo.
Gladio kazandı.
bir sıfır Real Madrid önde. Hadi bakayım.
Kur ve patlat.
Ne olur chat maç sizce?
Benim A W P'de
Siz kazanırsınız diyorsanız biri, karşı takım kazanır diyorsanız ikiye basın.
Kral.
ikiye gımçırın. Açık bir. Açık otoparka indi.
Kapalı bir öldü.
Helal oğlum.
Kapalı bir tane daha var.
Geleyim mi?
Bir tane daha vardı kapalıda.
Ben bir dahaki el A U kalacağım. Ne tarafta kanka?
Onların üstünün altında.
Tamam, anladım.
Açığa doğru gitti.
Anladım. Ee, açığı kessene Kaan. Ben bizim base, aynen bizim base'den.
Açığı mı?
Kapalıdayım ben.
Kendi base'inde, kendi base'inde Shine Eyes'den. Ee, geri döndü, üste çıkabilir. Galiba üste çıkacak.
Şimdi bir.
Bravo. Biraz Grossi izleyelim bakalım.
Bizim base geldi.
Açık tarafından.
Canım low, on canım var. Oynat.
Üstte yemedi.
Onların üst.
Base smoke.
Abi oyunda ekler miyin Nikim Genspe seni seviyorum, iyi yayınlar, iyi
Base bende.
Ben birinin yarı canı var.
geceler.
Kardeşim çok teşekkür ederim bağışın için.
Açık
Ee, ama ben şöyle bir prensip edindim kendime. Ee, şimdi
Kuruyorum kanka ben.
Bir dakika.
takipçilerimiz çok fazla. Yayınımızı izleyen şu an bakayım beş yüz on kişi var.
Olsun.
Instagram'da ne bileyim altı bin yedi bin takipçim olmuş.
Bomba kuruldu.
Ee, Nasıl söyleyeyim?
Göremedim.
Eğer herkese eşit davranamayacaksan benim için bir haksızlık gibi geliyor.
Kapalıya bakıyorum ben.
Bundan dolayı seni ekleyemeyeceğim.
Aynen, kapalıya
Kusura bakma, desteğin için çok teşekkürler. Adamsın, sağ olasın. Umarım ee, açıklamamı doğru bulursun.
Kapalı bir.
Bu şeyde galiba.
Bizim base gelecek yüzde yüz. Helal Grace.
Gladio kazandı.
Avgun beyler.
Bombayı kur ve patlat.
Maç oldu iki sıfır. Hadi bakayım. Kendi base alttan kesiyor falan filan kanka.
Dolanıyor hep.
Hmm. Otoparkta mı çıkıyor?
O açık açtı.
Geldi. Geldi abi.
Açık bizim base geliyor.
Kendi üstünde kendi üstünde.
Zorluyor solda. Bravo.
Açık öldü.
Kendi üstü solda sen.
Bizim base'i bekliyorum ben.
Biri otopark.
Oto vardı.
yetmişim var.
Bir dakika.
Biri e, otoparkta.
Üç ölecektir. Açık al.
Açık açık gidiyor.
Üstte mi?
Üst solda.
Biri alt.
H S'ye bak. ellisi var. Helal. Bir tane daha var Kaan. Kenzin kol kolonunda. Tam karşındaki altta.
Evet.
Zoom açılmadı.
Be.
Zula kazandı.
Bizim şat atmayı bilmiyorum ki abi.
Nice nice.
Bombayı kur ve patlat.
Durum iki bir.
Açık geliyor mu?
Yürü baba.
Süper zorluyor da bu sefer otoparkta almadım ya.
Alt var iki.
Açık yedi sağda.
Sniper.
Uçacaktır yine.
Aa, otopark öldü bir.
Tam Kaan açık merdiven Kaan.
Merdiven.
Bizim şey
Açık merdiven. Sağda altmış sekizi var. Açık merdiven.
Merdiven.
Dört bir Onun altmış sekiz hala.
Bir tane daha açık merdiven.
Zorluyor.
Aldın onu.
İki merdiven.
Helal.
Tamam. Bizim base.
Açık öyle.
Bizim base.
Tamam bizim base kapalı kuruyorum kardeşim.
Tamam kanka. Aa oto.
Vurursan ayıp. Vurursan ayıp.
Burada burada pastada.
Bomba kuruldu.
Ora nere lan?
Pastada açığa geldi.
Açık geliyor.
Gelsin.
Öldü.
Helal sana.
Helal. Nicely.
Gladio kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Bir kapalıdan bir yardırmayı deneyeceğim babalar.
Üst çıkarım ben de hemen.
Tamam kanka.
Olur. Smoke'tan sonra çıkacağım. Bombadan sonra çıkacağım. Bomba gelirse. Gelmedi. Çıkıyorum.
Tek yemedi.
Geldi kapalı. Surprise burada geçiyor. Kendi base'i.
Çok
Ay.
Üst yakın solda.
güzel.
Kendi base'i alt ya da üst beyler.
Biri tek yemedi ha.
Surprise. Bağışınki Twitch için sen nasıl okuyacaksın? Yok. Geliyor geliyor. O, onda bir bug oldu geliyor.
Bizim base.
Kapalı bir var. Gözler Milk'te. bire beş. Atla önünde.
Açık merdiven.
Tek.
Zula kazandı.
Noel Baba gibi hediye paketi attı adam işte.
Avuk aldım.
Bombayı kur ve patlat.
Tamam.
Bravo.
Kaan alttan C beş yiyeceğim.
Çok yaralı. İki can aldı hemen. Dört görememiş.
Nerede?
Kapalı gitti.
Altı.
Bakalım şu C beşten ya. Kendi üstünden bomba attı. Kendi üstü. Senle buluşmuştu Z V C'de. Çok iyi bir adamsın. Karakterin çok düzgün gibi birisin. Teşekkürler. Sağ olasın.
Gelmiş yine sizin içinde bu.
Yapma be.
X O X-Man.
Geldiler.
Sağ olasın.
Geldi geldi geldi. Oy çok iyi ese.
Zula kazandı.
Nice. Hadi bir hep birlikte otopark yapalım mı? Çok dağınık oynuyoruz ya.
Aynen aynen.
Hı kanka.
Bombayı kur ve patlat.
Smoke atıp açık merdivene doğru koşacağım. Bir de geç açık gelirse çok iyi olur. Smoke'u atıyorum önüme. Ölmezsem.
Tamam geç açık gelen benim abi. Hadi tamam tamam.
Geldi.
Tamam.
Açık öldü bir.
Transit'te gördüm.
Transit China.
Göstermiyor.
Açık var.
Daha çıkar mı?
Açık şey, transit öldü de.
Bizim base geldi galiba.
Helal.
Bir tane daha var açık.
Bir tane daha açık var.
Biri bizim base geldi galiba.
Helal be oğlum.
Bir, bizim base
Öldü açık.
Bir tane daha açık galiba.
olabilir.
Ben galiba bir tane daha açık duydum ya.
Yok bizim base bu. Helal.
Helal.
Gladio kazandı.
Ee, hızlı üst çıkmayı deneyeceğim kanka.
Bombayı kur ve patlat.
Çık çık.
Çık alt. Geldim ya.
Gel kanka.
Çıkıyorum. Çıktım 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 çıktım. Go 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 go.
Koştum ben de kapalı.
Oo, that's me.
Atma lan bomba. Ya C beşinden bıktım. Bizim üstten bizim base'e
Bizim bizim
Bizim base, bizim base, bizim base.
girdi.
bizim bizim bizim.
Açık var.
Açık öldü.
Bizim base'e girmişti bizim üstten Eren. Sağ dibinde bekliyor be. Çık buradan.
Kendi balkona çık.
Hangi arkandan almış.
Kendi balkona. Otopark boş ha. Aşağı dikkat et, gelebilir.
Kaan bir taktik versin izleyelim.
Ben de sakin.
Güzel.
Parka
Şimdi shoulder pick'e bakın.
Y beş bekliyor.
Yayında delay yok ha. Ona göre. <laughs> Bizim base yüzde yüz sanki ama.
Aynen.
Ya da tam üstü.
Standes bizim base'den içeriye doğru gir derken Extreme'i görmeye başardı.
Gördü adam.
Evet evet evet.
Aha.
Ben de aynen.
Adam adam yüzde yüz. Arkasından bıçakla ilerliyor.
<laughs> Oğlum otopark kendi zaten.
Zula kazandı.
Abi otopark indi sandık ama neyse hep birlikte körüz baba.
Değil mi? Güzel güzel.
Bombayı kur ve patlat.
Vons varken seni izliyorum kıymetini bile.
Ben kapalı gittim oradan.
Eyvallah kardeşim benim. Aynı anda ikimize de izle. İkimize de destek ol. Nasıl fikir?
Küçük ev otopark.
Ee, açıkta açıkta pushladı biri galiba.
Ha. Kapalı.
Helal.
Açık öldü.
Ya kapalıdan kendi base'ine döndü. Kendi base alt olabilir.
Açık bir tane daha var. A P olma ihtimali var.
Kendi base alt.
Kendi küçük ev, küçük ev, küçük ev. Kendi küçük ev.
Açığa ilerliyorum.
Küçük evde zorladı. Açıkta ortada var.
Ya.
Belki.
Ay anasını ya.
Zula kazandı.
Ya.
Extreme var ya.
A P aldım.
Devre.
C beş.
Abi harbi şu C beş bitiriyor bizi ya. Durum beş dört. Atak tarafında iyi round aldık bence.
Neredesiniz?
Bomba bölgelerini koru.
Üstteyim ben.
Oğuz neredesin?
Tamam.
Oto otopark mı?
Geç kanka otopark, aşağıya bakarım ben sniper'la geriden.
Tamam. Tamam gel.
Alt çık.
Kapalı bakmamız lazım.
Üst yedi. Kapalı da var. Kapalıya ben geçtim.
Abi kapalı kapalı. Bak
Döndüm.
Helal.
kapalı orta geldi.
Dönmedim.
Kapalı orta.
Döndüm.
Helal lan Eren.
Dönmedim.
Yok.
Kapalı.
Aa, kapalı kapalı kapalı. Bir de üst var.
Bir de üst.
On, bir kapalı bir üst. Bizim spiral sağda.
Ee, ben
Üst öldü,
Bir sağında
helal oğlum.
kapalı sağda bizim Emirhan.
hemen.
Emirhan.
Bravo oğlum sen.
Bravo oğlum.
Gladio kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Durum beş beş. Evet chat. Profesyonel bir maç niteliğinde adeta.
A W P. Onların alt.
Üst gene yedi ya.
Otopark görmedim.
Açık yok.
Kapalı olabilir.
Burası senin adamlara.
Açık yok.
Kapalı oynayabilirler hep birlikte ya. Otopark pushluyorum.
Kapalı bizim base geçmiş olabilir beyler. Çok boş bıraktık.
Bizim base aldım. Aldım bizim base.
Bakıyorum ben bizim base'e, rahat ol.
Okey tamam sen de.
Otopark gelebilir.
Açığa döndüm kanka.
Düğüne şey. Onların üst bir.
Tamam bizim base bakıyorum.
Otoparkta shoulder'lıyor. Geri döndü kendi base'ine.
Kapalı biri.
Şimdi bak olacağı söylüyorum chat. Sağ tarafa doğru
Bizim,
O, kendi altı.
açılacağım.
bizim base öldü.
Açıldığım an adam çıkıp beni vuracak.
Kendi altı bir.
İzle. E hadi vurun artık.
Bizim base öldü.
Helal oğlum.
Kapalı bir tane var. O kendi altları bir.
Açık bir.
Açık bir, açık bir.
Öldü.
Helal.
Öldü.
Bravo.
Tamam, kendi base'ine bekleyen var herhalde.
Kapalı bir olabilir hala.
Ben ilerliyorum otoparktan. Onların base edeceğim.
Hayır. Kendi base. Üst çıktı, üst üst.
Küçüğe bakıyorum abi. Küçüğe yok.
Çıktı mı?
Üst üst merdiven.
Ha o üstteydim. Tamam okey.
Merdivende.
Bende.
Açığa bakmıyorum bu arada.
Öyle.
Evet.
Bravo sen.
Gladio kazandı.
Bu el otopark gelecekler sanki. Chat. <coughs> Konuşalım baba.
Üst yakın koşuyorum ya.
Bomba bölgelerini koru.
Koşmazsan şaka şaka go.
Altı smoke'layın ha bu arada beyler.
Aynen abi smoke
Aynen smoke bomba baba. Otopark smoke'lar beyler.
Otopark bayağı var. Otopark bayağı var.
Açık smoke.
Aynen.
Otopark baya baya var. Bir otopark ölü.
Bıraktım kapalıyı.
Döndüm otoparka. Açık yedi, açık yedi, açık yedi.
Kapalıyı bıraktım. Açığa geliyorum.
Otopark yedi bombayı, açık merdiven.
Otopark bir öldü.
Açık öldü bir.
Bunların mezleyen gelecek.
Bana koşacak bana.
Tam,
Açık dikkat etsene.
Ölü bir.
tam ortada, tam ortada. Evet.
Gladio kazandı.
Nasıl otopark oynayacaklar dedim, otopark oynadılar ama.
Bu bir takım oyunu. Aa, hadi bakalım.
Bomba bölgelerini koru.
Fenerbahçe logosu var ama kalkacak arkadaşlar mecburen.
Kapalıyı ben bizim base'den almayı deneyeceğim Eren. Geçen olursa, yani
Tamam.
Ama gerçekten Fenerbahçe hakkında hiçbir kötü düşüncem yok.
beni ölürsem geçmiştir. Aa.
Çok güzel günlerimiz, maçlarımız oldu. Çok güzel turnuvalar atlattık.
Küçük ev.
Yani hiçbirisi hakkında kötü bir düşüncem yok.
Üstü zorluyor.
Kapalı öldü.
Ee, o yüzden sakın beni yargılamayın arkadaşlar.
Üst bir vurdu beni. Üst çıktı abi, safire koşuyor. Öldü.
Gerçekten
İki üst çıktı.
Açığı bıraktım kanka.
hepsi çok iyi arkadaşım.
Ee, atladım.
Sa sağında bir var oynuyor.
Aşağı atladı.
Kapalı bir ölü. Bizim ez geçti biri. Onların mes pushluyorum.
Tamam kanka. Bilmiyorum.
Buradan açığa mı gitsem? Bence buradan açığa gideyim. Bak.
Açık biri ölüyor bekle. Öldü.
Açık bir ölü.
Rus Reis'le Ege içerideydi.
Ee, üst, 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 üst. Kendi üstü.
Tamam kanka. Bir de bizim üstte yakında.
Tamam. Ee, şimdi buradan kapalıya kadar gideceğim ben. Gelme burada.
Aşağı atladı bence o. Ses verdim bu arada Oğuz. Bayağı verdin hem de. Solunda Hakan.
Solunda var.
Kanka biri aşağıda.
Alta giriyorum.
Ben altta oğlum.
Tamam bekle, vuracağım galiba.
Biri kapalıda.
Gördü beni galiba. Üstte.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Yakındır. Altı canın olduğunu biliyor.
Lan bir sıkımlık hakkım var zaten. Biraz bekleyelim.
Dolaşıp soluna gelirmiş bir de ya da sağına.
Öyle bir şey yapmasın ya.
Yuh.
Yapma.
Ah.
Zula kazandı.
Ne bileyim. Önce güzel biraz daha iyi alabiliriz ya.
Bomba bölgelerini koru.
Üstüye kadar koşuyorum ben sollar gibi.
Altı smokluyor musun Mustafa sen?
Smoklayamıyorum ya.
Sunucu sıvın da benim, rekabetçi sıvın da benim kanka.
Smokladım şimdi.
Tamam.
Alt çıktı. Geri döndü.
Üst çıktı, üst çıktı.
Üst zorladı.
Biraz maça odaklıyım
Öldü.
Aa,
şu an ama
Alt çıkacak.
kapalı gelir bak, kapalı gelir.
şey yapmayın, kusura bakmayın.
Üst çıktı, üst üst üst.
Alt çıktı.
Alt, alt çıktı.
Döndüm.
Bıraktım otoparkı.
Üst var bir tane.
Bizim base'e geliyorum.
İkisi de
İkisi de üst, ikisi de üst.
İkisi de üst. Bekliyorum bekliyorum.
Açığa geldim.
Öldüm. Alt atladı. İkisi de altta şu anda.
sağında da var böyle.
Tek yemedi biri.
Kolonlarda.
Tamam Oğuz bekle kanka, geliyorum.
Sana geldi.
Ya yapma şunu extreme artık ya.
Öldüm kanka ya. Biri tek yemedi kanka.
Oo, reis.
Attım lan. Biri sağında kanka ileride.
Bomba kuruldu.
O tek yemedi.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Şu tutar mı, ne diyorsun? Neyse yapmayacağım.
Yaralı.
Açığa geri dönsene, arkana gelir.
Açığa gelmemeli ya. Biliyordum orada olduğunu da.
Zula kazandı.
Biraz daha zamanım vardı ama.
Sol sandım ya. Sol sandım.
Ha, güzel güzel.
Bomba bölgelerini koru.
Üstü seri çıkıyor ya adamlar.
<laughs> Esma bütün yayıncılarda ayar işareti var. Nasıl yapıyorsun? O moderatörlük arkadaşlar.
Açık yok değil mi?
Kapalı var.
Otopark oynayacaklar.
Tamam kanka açığa bakıyorum ben şu an.
yüzde yüz.
Kapalı bir tane var. Kapalı bizim bez geçmiş olmasın.
Döndüm ben kanka.
Otopark geçtik Q'ye diye.
Otopark var.
Üstüme koşuyor biri.
Öldü üstüne koşan.
Helal. Arka tarafta bir tane daha.
Bir tane daha transit var. Transit geldi. Vurdum onu.
Helal oğlum sana be. En arka tarafta var bir tane daha.
Bizim bez, bizim bez geçmiş olmasın, dikkat edin.
Kırmızı var. Bir transit daha var.
Kırmızı araba kaçtı geri.
Kırmızı
Transit daha öldü.
Alt öldü.
kırmızı kırmızı kırmızı. Ölü.
Gladio kazandı.
Zoom'un yanına sokmadım ha.
Zevk alıyor muyuz? Zevk alıyor muyuz? Maç zevkli, güzel gidiyor
on bir
Bomba bölgelerini koru.
diyenler bir chatte kendini belirtsin bakayım.
Ben şimdi kapalı gittim. Bizim base'den pikleyeceğim bu sefer kapalı.
Arkadaşlar bu maçları izleyin, kendinize bir şey katın.
Altı C beş atıyorum yani.
Gerçekten çok önemli taktikler çıkıyor bazen.
İçeri öldü bir.
Kapalı.
Helal oğlum.
Ha, kapalı. Abi üç kapalı, üç kapalı, üç kapalı, üç kapalı.
Otoparkı bıraktım.
Biri, biri bizim base.
Kapalı.
İkisi kendi base'ine döndü, biri bizim base'e geçti.
Açıktan gelme.
Bizim base kaçtı geri.
Açık. Açık açık. Şey kapalı pardon, açık diyorum ya.
Vuramadım. Onların alt bir. Çıktı pastaya.
Bıktım ulan.
Zula kazandı.
Bir salın ya.
Salvio o kadar güzel bir refleks H S attı ki muhtemelen.
Kanka ben direkt kapalı gireyim ben böyle.
Bomba bölgelerini koru.
Evet evet sen git. Sen git. Açığı ben alayım. Tamam.
Direkt şeyden geriden bakacağım ya.
Bir salın be kardeşim be. Bir salın be oğlum be.
Tamam.
Kapalı bir öldü, bir tane geçti.
Alttan piknik
Kapalı. Kapalı orta geldi.
Bıraktım otoparkı.
Abi orta gelmiş kapalı.
Kapalı bir tane de öldü.
Helal olsun.
Bizim
Aa oyunum dondu.
Açık mı?
Evet ölmüşüm. Evet açık. Oyun dondu ya.
Otoparka girdi beyler.
Çok fena.
Otoparka girdi Surprise. Kuruyor.
Bomba kuruldu.
Geldi kanka.
Teke bak. Wow.
Zula kazandı.
Çok iyi vurdu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Çıkarken oyunum dondu birden bildiğin.
Bomba bölgelerini koru.
Tekrar kapalı mı
Bombanın kapalıya dönüyor.
Hadi uzatalım hadi.
Kanka ben de bu el pas oynayayım, açığa bakmıyorum.
Tamam.
Yine pasta gelecekler gibime geliyor.
Tamam. Otopark yok yine.
Ha, kapalı var.
Pa kapalı bir öldü. Geldim otoparka.
Otoparka pushluyorum ben Oğuz. Aşağı yeter.
Kapalı bizim base geçmiş olabilir.
Tamam.
Biri kendi üstü.
Açığı göremiyorum şu an. Bomba attı.
Otopark bir.
Kapalı kapalıya şimdiden sonra bakıyorum. Bizim base dikkat etsenize.
Otopark kendi merdiveni.
Açık yemedi, döndüm otoparka.
Bizim base dikkat beyler.
Bizim base bakalım ya.
küçük ev var sanki.
Otopark beni biliyor beyler. Ölebilirim. Ya Extreme yine C beş atacaksın ya. Atma ya. Çok yaralıyım ha. Ölüyüm ben bu arada.
Bizim base'den gelebilir bak hala söylüyorum.
İki otopark. iki otopark. Bir tanesi ölü, bir tanesi kendi merdiveni. Çıkıyor Oğuz.
Ölür kanka çıkarsa.
Kendi base üst, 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 ikisi üst tarafı.
Helal oğlum. Üst.
Alt önde.
Ya birinin canı az, ikisi de üst, ikisi de üst, ikisi de üst çıkıyorlar.
İki tane, iki tane.
Biri geri döndü, alt geliyor. Onun kendi altı.
Bir sniper.
Üstü vurursun lan Oğuz.
Solunda. Öldü.
Solda vuruyor.
Çok iyi.
Üst üst. Üst sniper ha.
Üst kanka. Aynen.
Yok kanka.
Alta gelebilir. Alta gelebilir. Dikkat.
Her yere gider şu an.
Alın uzatın lan bu maçı. <clears throat>
En sevdiğim disklere.
Sen yaparsın bunu ya Eren. Yaptım bile bu arada. Onların bez boş Oğuz. Kendini koru kanka. Açık ya da kapalı gelebilir.
Kapalı. Ses duydum ama.
Bence kanka hayal ama.
Güveneyim mi sana ya? Nerede?
Açık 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 açık.
Vurmaya gitti.
Git direkt üstüne oyna, aldın ya.
Bomba kuruldu.
Evet.
Zula kazandı.
<coughs> Hoş geldiniz Onsan gelenler.
Maçı kaybetti.
Sağ olun.
Woody onlardan mısın oğlum?